Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Danimarka aile yapısından, yaşam tarzından bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim konular hemen hemen bütün Avrupa'daki, yani Batı Avrupa'daki ülkelerle üç aşağı beş yukarı aynıdır. Yani şöyle diyeyim, Almanya, Norveç, İsveç, Finlandiya, belki Belçika ve Hollanda'da hemen hemen aynı şekilde yaşarlar. Şimdi ilk önce Danimarka'daki yabancılar arasında bazı önyargılar vardır. Danimarkalılar hakkındaki önyargılar vardır. Danimarkalıların da tabii yabancılar hakkında önyargıları var. Yani bu doğaldır. Türkiye'de de bir sürü e, Türk, e, Suriyeliler, Almanlar, şunlar bunlar hakkında önyargıları var. Ve önyargılar her zaman doğru olmayabilir. Şimdi bazı yabancıların, özellikle Arapların ve Türklerin e, Danimarkalılar hakkındaki önyargılarından birkaç tanesini bahsedeceğim. Bunlar en çok bilinenlerdendir. Bir, Danimarkalı çocuklar on sekiz yaşına geldikleri zaman evi terk ederler, bir daha da geri dönmezler. Bu bir yanılgıdır. İki, Danimarkalı bir aile çocukları on sekiz yaşına geldiği zaman dışarıya atarlar ve bir daha almazlar. Bu da bir yanılgıdır. Danimarkalıların akraba bağları kuvvetli değildir. Bu da bir başka yanılgıdır. Bir de bizim gurbetçi Türkler tarafından Avrupa'yı kötülemek için atılan büyük yalanlar vardır. Mesela Avrupa aç, Avrupa yıkılıyor gibi. Ve bunlardan mesela bir Türk vatandaş çekmiş İsveç'te galiba. Şöyle bir başlık atmış: İsveç'te sakın Müslümanım demeyin. Ne olacak ki Müslümanım dersiniz? Bir şey olmaz. Çünkü Danimarka, Almanya, İsveç, Norveç gibi ülkeler laik ülke. Burada ibadethaneler, camiler, sinagoglar, kiliseler, her şey serbest. Hatta bazı Türklerin ve Arapların camileri var, minareleriyle beraber. Onun için hani bu böyle yalanlara inanmayın, kanmayın. Şimdi ben Danimarkalıların aile yapısından bahsetmek istiyorum. Çünkü ben kanımca çoğu Türk'ten, çoğu yabancıdan daha fazla biliyorum bu konuları. Şöyle diyeyim, ben bin dokuz yüz yetmiş sekizde babamın isteği üzerine annem, ben ve kardeşim Danimarka'ya geldik. Babam bizden daha önce gelmiş göçmen olarak.
Tabii ben Türkiye'de okula gidiyordum. Dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçtim. Ama Danimarka'ya geldiğimde dilim fazla yeterli olmadığı için üçüncü sınıftan başladım. Ve gittiğim okulda da fazla yabancı yoktu. Hatta Türk hemen hemen hiç yoktu diyebilirim. Gittiğim okulda kardeşim, ben, bir Bursalı çocuk vardı. Arkadaşımız Murat. Ve bir Pakistanlı, bir tane de Yugoslav kız vardı. beş yüz Danimarkalı öğret-, öğrencinin içinde işte bir avuç kadar biz vardık. Onun için on altı on yedi yaşına kadar aile dostlarımızın çocukları hariç, ayda yılda bir iki kere gördüğüm Türk arkadaşlarım hariç, en yakın arkadaşlarım Danimarkalılar oldu. Onların içinde yetiştim. Onlarla büyüdüm. Onları ziyaret ettim. Onlarla hafta sonu geçirdim. Onların yazlıklarında tatil geçirdim. Gezmelere beraber gittik. En yakın arkadaşlarım dediğim gibi Danimarkalılardı. Danimarkalılar çok da misafirperver insanlar değiller. Belki biraz azalmıştır ama hani o da belki bizim yabancıların etkisinden azalmış olabilir. Ama Danimarkalıların evine gidip hani böyle çat kapı gittiğiniz, gittiğiniz zaman yemek saati geldiğinde size yemek vermezler. Onlar ancak kendilerine kadar yaparlar ve sizi davet etmezler. Ben arkadaşımın odasında beklerken onlar yemek yerdi. Mesela bir Danimarkalı senden sigara ödünç aldığı zaman ertesi gün mutlaka geri verir. Ayrıca sigara içerken de hiç kimseye ikram etmez. Biz Türkler öyle değildik tabii. Biz sigara içerken sigaralarımızı masanın üzerine bırakırdık, isteyen yakabilsin diye. Hatta yakarken de bütün masadaki arkadaşlarımıza ikram ederiz. Ama Danimarkalıların öyle bir huyu yok. Ayrıca bu bir örnekti. Sakın sigara içmeye falan kalkmayın. Tekrar Danimarkalıların aile yapısına gelecek olursak, bu anlatacağım konu negatif mi dersiniz, doğal mı dersiniz, kime göre, niye göre, bakışa göre değişir. Bilmiyorum. Mesela Danimarkalılarda namahrem diye fazla bir şey yok. Yani şöyle diyeyim, çıplaklık doğallıktır bunlarla. Benim yakın arkadaşım, yani Danimarkalı arkadaşımın yüzme havuzu vardı bahçesinde. Ve biz bazı arkadaşlar, kardeşim ve ben bu yüzme havuzunda yüzmeye giderdik. Tabii mayolarımızı değiştirirdik. De, değiştireceğimiz zaman da annesi babası da bazen katılırdı bize ve bunlar da mayolarını bizim karşımızda değiştirirlerdi. Yani bir çırılçıplak kalırlardı, değiştirirlerdi. Hiç utanma sıkılma olmadan karşımızda değiştirirlerdi. Kardeşim tabii yaşı çok küçük olduğu için fazla öyle bir e, utanma, sıkılma gibi bir şey olmazdı ama e, ben on, on bir, on bir yaşlarında utanırdım, sıkılırdım. Çünkü ailemizden öyle gördük, öyle öğrendik. Biz hani ne kadar Danimarkalıların içinde yaşasam da yine de aile örf ve adetlerine, Türk örf ve adetlerine göre yetiştim. Çünkü annem babam Türk ve örf ve adetlerinden e, vazgeçmedi. Mesela misafirperverliği onlardan öğrendim. Ve kendimi de hiç bu konularda bozmadım. Hala bugün aynı ahlak içinde yaşıyorum. Biraz konudan konuya atlıyor gibi oluyorum ama kusura bakmayın. Danimarkalı arkadaşımın ailesi nasıl diyeyim biraz ataerkildi. Yani erkek en son sözü söylerdi, babası en son sözü söylerdi. Ama bu ataerkil e, aile yapısı galiba bu nesille bitti. Bizim nesilde ataerkil aile yok denecek kadar azdır. Mesela buradaki erkek ve kız çocukları aynı şekilde yetiştirilirler. Yani bu erkek şekli, bu kadın şekli veya bu kız şekli diye yetiştirilmez. Mesela okulda tahta marangoz derslerimiz olur. Kız erkek hep beraber gireriz. Veya okulda aynı şekilde yine yemek, dikiş, nakış derslerimiz olur. Kız erkek çocuk hiç fark etmez. O derslere hepimiz katılırız. Danimarka'da çoğu aile tek bir çocuk veya iki çocuk yapar en fazla. Bunu bir istatistiğe göre Danimarka'nın yüzde elli aile yapısının yüzde elli altısını kapsıyor. Yani geri kalan yüzde e, boşanmış veya tek yaşayan çocuklu kadınlar veya veya çocuklu erkekler tarafından oluşuyor. Tabii şimdi yeni yeni bir de Danimarka'da L G B T'lilere e, evlenmesine izin verildiği için şimdi tabii L G B T'li aileler de türemeye başladı artık. Ya tabii istedikleri gibi yaşasınlar. Bu beni ilgilendirmez. Nasıl yaşarlarsa yaşarlar. Ama karşı olduğum tek şey bu ailelere çocuk edinme, evlatlık edinme serbestliği verildi. Ya buna karşıyım çünkü bir çocuğun seçme hakkı yok ve bence bir çocuk doğal ortamda yetişmeli. Benim için doğal ortam baba erkek, kadın annedir. Bence çocuklar için İki erkekle veya iki kadınla bir aile ortamı kurulması sağlıksız. Bu konuda ister bana hak verirsiniz, ister vermezsiniz. Sizin görüşünüz başka bir şey olabilir. Buna saygım var ama benim görüşüm bu. Danimarka'da en yüksek boşanma oranı bin dokuz yüz seksen sekizde olmuş. Evlenenlerin yüzde otuz dokuzu boşanmış. Ondan sonra tabii bu sayı biraz düşmüş yüzde otuzlara kadar. Sonra tekrar çıkmaya başlamış derken işte son yıllarda yüzde otuzla yüzde otuz beş arası inip çıkıyor. Danimarka hükümeti kadınların toplumda daha fazla yer alması için bin dokuz yüz doksanlar ve iki binli yıllarda bayağı bir büyük çaba gösterdi. Bugün Danimarka'da kadınlar da erkekler de dışarıda çalışıyorlar. O nedenle de evdeki işleri, çocuk bakma, yemek yapma gibi işleri paylaşıyorlar. Ha diyeceksiniz ki, e ne var bunda? Bizim Türkiye'de de erkekler hanımlarına yardım ediyor. Ama benim size söylediğim başka bir şey. Burada erkekler yardım etmiyor. Burada erkekler de bu işi paylaşıyorlar. Yani kadın bugün çamaşır yıkadıysa gelecek sefere erkek yıkıyor. Kadın bugün yemek yaptıysa gelecek sefere erkek yemek yapıyor. Yani ütü yapma, yemek yapma gibi işleri hem erkek hem kadın yapıyor. Öyle erkek yok sen ütü yap, çocuğa bak, ben yerleri süpürürüm. Ne bileyim işte sen yemek yap, ben salata yapayım gibi bir şey yok. Yani burada eşit paylaşım var. Yani tabii ailelerin iş durumuna göre değişiyor bu işler. Danimarka hükümeti çocuğu olan ailelere çok eskiden beri doğum tatili veriyor. Yani bugün çocuğun doğduysa senin doğum tatili alma hakkın var. Bunu hem kadına hem erkeğe veriyor. Eskiden kadınların maaşları erkeklerinki kadar yüksek olmadığı için erkekler kendi tatillerini kadınlara devredip kendileri çalışmayı tercih ediyorlardı. Tabii çocuklarını görmek istemediklerinden değil. Bu sadece ekonomik durumda. Bunu önlemek için Danimarka hükümeti eskiden kısa olan bu tatili biraz daha uzattı. yirmi dört haftaya çıkardı. Ama hem kadına hem erkeğe. Ve erkeğin de bu tatili tutmasını mecbur kılmak için tatili kadına devretmeyi yasakladı. Yani ya tutarsın ya da boşa geçer. Bu tatilin maaşını da devlet karşılıyor. Özel sektörde, hatta memurların çoğunda da artık maaşlar, kadınların maaşları erkeklerinkiyle hemen hemen eşit sayılır.
Çok nadir ve az yerde bu ayrımcılık yapılıyor. Yapılıyorsa da. Ve gelelim şu önemli ön yargılardan birisine. Danimarkalılar çocuklarını on sekiz yaşına geldikleri zaman dışarıya atmazlar. Hatta doğumundan on sekiz yaşına kadar bankada bir birikim yaparlar ki çocukları mezun oldukları zaman üniversiteye gideceklerinde veya ne bileyim ya hayata yeniden atılacaklarında ellerinde bir miktar para olsun diye onlar için biriktirirler. Çocuklar okumasını bitirip mezun olasıya kadar ailelerinin yanında kalabilirler. Tabii bazıları erken taşınmak isteyebilir, taşınabilir. Türkiye'de de oluyor bu işler. Ama genelde ailelerin yanında kalmaları onların, onlar için ekonomik durumdan daha iyidir. Ha, çocuklar burada, gençler okurken burs alıyorlar. Bu burs bunlara yeterli mi? Evet. Yani aç kalmayacak kadar yeterli aslına bakarsanız. Çünkü ev yardımı falan da yapıyorlar eğer taşınırlarsa. Ama böyle partilere gitme, ondan sonra ne bileyim arkadaşlarla kafeye çıkmak için yetmez. Onun için Danimarka'daki çocuklar, gençler hem çalışıyorlar hem okula gidiyorlar. Yani Danimarkalılar da hemen hemen biz gibi çocuklarına kendi ayaklarının üzerinde durana kadar yardım, yardımcı oluyorlar. Tabii sonra da ihtiyaçları olursa yardımına koşuyorlar. Danimarkalılar annesine babasına çok saygılıdır. Hatta yaşlılarına çok saygılıdırlar. Öyle bakım evine falan atıp, bizim Türkiye'de bunu daha çok yapanlar var. Bakım evine falan hemen atalım diye düşünceleri yoktur. Hatta ne kadar uzak tutabilirsek bakım evinden o kadar iyi diye uğraşırlar, çaba gösterirler. Danimarkalıların akraba bağları kuvvetli. Danimarkalılar aynı bizler gibi nasıl bayramlarda biz ailemizin yanına gidip orada kahvaltımızı, yemeğimizi yiyorsak, bunlar da Noel'de annelerini babalarıyla beraber kutlarlar. Ayrıca bu on ikinci ayda, Noel ayında bütün akrabalarıyla teker teker birbirlerini davet ederler yemeklere. Noel yemeklerine davet ederler. Onun için akraba bağları Danimarkalıların kuvvetlidir. Bu diğer Batı Avrupa ülkelerinde de hemen hemen üç aşağı beş yukarı geçerlidir. Peki Danimarkalılar soğuk insanlar mı? Kime göre ve niye göre diyeceğim. Şimdi size Türkiye'de yaşadığım bir olay anlatayım. Yıllar önce dayımlardayım. Dayımların tanıdığı bir arkadaşları var İstanbul'da. İstanbul'dan bizim ilçemize, Denizli'nin ilçesine geliyorlar. Ve bizim ilçeyi öve öve bitiremiyorlar. Yok arkadaş ne kadar sıcakkanlıymışız biz, ne kadar misafirpervermişiz biz. Yok İstanbul'da komşu komşusunu tanımıyormuş. Dikkat ederseniz İstanbul'dan bahsediyorum. Yani büyük şehir. Büyük şehirlerde hemen hemen böyledir. Biz de Kopenhag'da yaşıyoruz. Kopenhag'da İstanbul kadar büyük olmasa da, hatta Bursa kadar büyük olmasa da büyük bir şehir. Onun için buradaki insanların soğukluğu normal. Belki Türkiye'den bir tık daha fazla olabilir. Bir de Danimarkalıların yabancılara karşı ön yargıları olduğunu söylemiştim. Yabancıların da çok çekimser oldukları durumlar oluyor. Sen ne kadar yani yabancı olarak girişim yaparsan, ilk adımı atarsan Danimarkalılar seni tanıdıkça daha da sıcakkanlı olabiliyorlar. Ben mesela girdiğim iş yerinde, e, iş yerindeki Danimarkalı, özellikle Danimarkalı arkadaşlarla iki ayın içinde samimiyet kurabildim. Tabii o iki ay içindeki samimiyet öyle dışarıya çıkıp eğlenecek veya beraber olacak, özel hayatta da beraber olacak kadar değildi. altı aydan sonra şimdi iş arkadaşlarımla dışarıya çıkıp yemek falan yiyoruz. Yani samimi. Onun için öyle çok da soğuk değiller. Yani belki Kopenhag'da altı ayın içinde arkadaşlık yapabilirsin Danimarkalılarla. Ama Kopenhag dışında belki iki ay içinde. Hadi diyelim ki Türkiye ile kıyaslayacak olursak Türkiye'de bir ay içinde olsun. Evet, bir tık daha soğuklar ama o kadar da soğuk değiller. Son olarak Danimarka'da kadın erkek eşittir. Yani demek istediğim gerçek anlamda eşittir. Türkiye'deki gibi değil. Bundan birkaç hafta önce Türkiye'de bir kadın tır şoförü olmuş. Bunu gazeteler çarşaf çarşaf yayınlıyor. Ve bu kadına övgüler yağdırıyorlar. Yok efendim neymiş işte bak kadın da, bu kadın da ne kadar fedakarmış, çocukları için tır şoförü olmuş falan. Ya arkadaşlar size söyledim. Okullarda Kız çocukları ve erkek çocukları aynı şekilde yetiştirildiği için meslek seçiminde de burada yüzlerce tır şoförü kadın var. Vinç operatörü, yol işçisi, boyacı kadınlar var. Ve bazı kadınlara layık görülen işlerde de erkekler de var. Yani burada kadın erkek eşittir. Danimarka'da bir kadının tır şoförü olması veya forklift operatörü olması şaşkınlık yaratmaz. Danimarka'da bir iş yeri kadın işçi arıyorum veya erkek işçi arıyorum diye ilan veremez. Verdiği zaman ceza alır. Cinsiyet ayrımcılığı yapmak yasaktır. Size anlatacaklarım bu kadar. Bilmiyorum size ne kadar faydası olur, ne kadar olmaz. Bilmiyorum ne kadar anlatabildim. Eğer bir eksik bir şey varsa siz de alta yazabilirsiniz. Sizin de bildiğiniz bir şeyler varsa veya önyargılarınız varsa bunları gidermek için bana sorabilirsiniz. Ben videoyu kısa tutmak için üstten geçtim. İnşallah bir dahaki videoda Danimarkalıların politik görüşü ve dünya görüşü hakkında bilgi verebilmeyi umuyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.